Geçmişte parti olarak yapabildiklerimiz ya da yapamadıklarımız vardır. O sebeple bize dair hissettikleriniz, öfkeleriniz veya teveccühlerinizden iz kalmış olabilir. Hepsi başımın üstündedir. Ama unutmayın, ben Müsavat Dervişoğlu'yum. Beni benim tarihimle yargılayın. Beni benim yaptıklarım ve yapamadıklarımla anlayın. Benim tavrım en başından beri nettir. Benim kavgam Türkiye ve Cumhuriyete düşman olanlarladır. Türk milletine büyük bir kalkışma var, ihanet var. Mücadelem buna karşıdır. İsminde adalet ve kalkınma olanın bize yaşattıkları malumdur. Bu millet adalet aramak mecburiyetinde kalmıştır. İsminde milliyetçilik olanın da bize yaşattıkları bilinen bir gerçektir. Düşürüldüğümüz hal ortada ve elem vericidir. O sebepten dolayı isminde cumhuriyet olanı uyarmak da benim öncelikli görevim olacaktır. Sütten ağzımız yandı, yoğurdu üfleyerek yemek istemiyorum. Cumhuriyeti bildiğim ve anladığım gibi yorumlamaktan vazgeçemem. Savunmaktan da vazgeçemem. Emin olun, siz de vazgeçemezsiniz. Ben Türk'üm ve Cumhuriyetçiyim. Ben kimliklere bağlı imtiyazlar değil, vatandaşlığa bağlı eşitlik istiyorum. Benim Mustafa Kemal Atatürk'ten, onun kurduğu Cumhuriyet'in felsefesinden öğrendiğim budur. Unutmam, vazgeçmem ve susamam. Bunu tartışanlarla da hiçbir masada oturamam. Benim eleştirim de budur, yergim de budur, övgüm de budur. Şahıslar değil, Türkiye önemlidir. Ben partiden, partilerden geçeli çok oldu. Partiler değil, Türk milleti önemlidir. Hürriyetimiz önemlidir. İstiklalimiz önemlidir. Gerisi de hiç umurumda değildir.